Merhaba arkadaşlar, bugün paragraf konusuyla devam edeceğiz. Paragraf öncelikle bir düşünceyi, bir duyguyu, bir olayı tam olarak anlatabilmek için kurulan cümleler topluluğuna biz paragraf diyoruz. Paragraf sorularını çözmeye başlarken yapmamız gereken şeyler var. Mutlaka önce soru kökünü okuyarak başlamamız gerekiyor. Soru kökündeki olumsuz yargılara dikkat ediyoruz. Kesinlikle ulaşılmaz, yanlıştır gibi. Daha sonra parçayı okuyoruz. Çünkü önce parçayı okuyup sonra soru kökünü okursak parçayı unuturuz. Ne arayacağımızı bulamayız. Önce soru kökünü okuyacağız ki parçada ne arayacağımızı bulacağız. Parçayı okuduktan sonra hatta okurken anahtar kelimelere dikkat ediyoruz. Anahtar kelimelerin altını çiziyoruz. Parçaya kendi düşüncelerimizi asla katmıyoruz. Çünkü parçada ne isteniyorsa bana onu soruyordur. Paragrafa göre yargıların doğruluğunu veya yanlışlığını kabul ediyoruz. Kendi yargılarımıza göre değil, kendi düşüncelerimizi hiç katmıyoruz. Ve son olarak da bütün seçenekleri, bütün şıkları gözden geçiriyoruz. Asla hemen A'da bulduk A'yı işaretlemiyoruz. Bütün şıkları gözden geçiriyoruz. Peki parçamızda anahtar kelimeler nasıl belirlenir? Parçadaki anahtar kelime arkadaşlar, parçadaki cümlede anlatılmak istenen, en çok üzerinde durulan, vurgulanan kavramlara biz anahtar kelime diyoruz. Peki anahtar kelimeyi bulmak bize ne kazandırıyor? Bir kere anahtar kelimeyi bulmak bize parçayı tekrar tekrar okumak zorunda kalmadığımızı sağlıyor. Yanlış yapma riskimizi en aza indiriyor. Parçayı bir dakikadan daha kısa sürede çözmemize yarıyor. Asla iki şık arasında kalmıyoruz. Paragrafın sonuna geldiğimizde başını unutma kaygımız olmuyor. Yani anahtar kelimeler bizim çok fazla işimize yarıyor. Konu, başlık, ana düşünce ve yardımcı düşünce dersek öncelikle konudan başlıyoruz. Paragrafta üzerinde durulan kavramlara, varlıklara, olaylara ya da durumlara biz konu diyoruz. Konunun bir sorusu var. Paragrafı okuduğumuzda yazar bu parçada ne anlatıyor? Neyden bahsediyor? Bu sorunun cevabına biz konu diyoruz. Başlıksa konuyu en iyi şekilde kapsayıp yansıtan bir, iki veya daha fazla sözcükten oluşan ya da kelime grubundan oluşan başlığımız. Parçanın konusunu en iyi özetleyen kelimemiz başlık olur. Yani parçanın önce konusunu bulacağız, sonra başlığını. Ana düşüncemiz parçada asıl anlatılmak istenen düşüncedir. Yani bize verilmek istenen mesajdır. Bu paragraf niçin yazılmış sorusunun cevabıdır. Yardımcı düşüncelerimiz ise ana düşünceyi geliştirmek, desteklemek amacıyla kurulur. Bütün yardımcı düşünceler toplandığında ana düşüncemiz ortaya çıkar. Parçada yapı dersek arkadaşlar, Şöyle bir A4 kağıdında giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini gösterdik. Giriş cümlemiz kendinden önce herhangi bir açıklama gerektirmez. Kendinden önce herhangi bir açıklama gerektirmediği için de bağlayıcı ifadeler, yani bu yüzden, ama, fakat, lakin, bundan dolayı, çünkü bu gibi ifadelere yer verilmez. Gelişme cümlemizde giriş cümlesinde ele alınan konumuz açıklanıyor, anlaşılır hale getiriliyor, örnekler, alıntı sözler, ayrıntılar hepsine gelişme bölümünde yer veriliyor. Sonuç cümlesi ise paragrafta anlatılan konu gelişmede ele alındıktan sonra bir sonuca bağlanıyor ve bağlayıcı sözler işte burada kullanılıyor. İşte bu yüzden, çünkü, son olarak, de, oysa, bundan dolayı bu gibi ifadelerimiz sonuç cümlemizde kullanılıyor. Evet, paragraf oluşturmayla devam ediyoruz. Paragraf oluşturma sorularında karışık halde bize cümleler veriliyor. Bu karışık cümleleri anlamlı ve kurallı bir sıraya koymamız gerekiyor. Öncelikle karışık halde verilen cümleleri okuyoruz. Cümlelerde neyden bahsedildiği hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Yani cümleleri okuduğumuzda konu ne, onu anlamaya çalışıyoruz. Daha sonra cümlede ele alınan konu olay yazısı mı yoksa bir düşünce yazısı mı ona bakıyoruz. Eğer olay yazısıysa gerçekleşme sırasına göre, eğer düşünce yazısıysa mantık sırasına göre bir sıralama yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu sıralamayı yaparken de giriş, gelişme, sonuç cümlelerinin özelliklerini ben size paragrafta yapı konusunda anlatmıştım. Bu giriş, gelişme ve sonuç cümlelerinin özelliklerini unutmadan sıralamamızı yapıyoruz. Hani bazılarında bağlayıcı ifadeler bulunmuyordu, bazılarında bulunuyordu gibi. Ve son olarak anlamsal bağlara ve bu bağları sağlayan cümlelere dikkat ediyoruz. Yani aralarında anlamsal bir bağ olmak zorunda sıralama oluşurken. Bir tane örnek vermişiz. Bir bakalım örneğe. Mantık akışına göre nasıl sıralanmalı demişiz. 4 tane cümlemiz var. Bundan bir paragraf oluşturulmak istenirse anlamlı paragrafımız hangisi olur? Birden okumaya başlıyorum. Böylelikle gökyüzü mavi bir görünüm kazanır. Bu ışınlar atmosferin içinden geçerken gaz moleküllerine çarparak saçılır. Mavi ışık diğer renklere göre çok daha fazla saçılır. Güneş ışınları tüm renklerin karışımından oluşur. Şimdi bakıyorum, birinci cümlemde böylelikle diye bir şey var. Bir kere bu bağlayıcı ifade giriş cümlesinde bulunmuyordu. Yani benim birinci cümlem en baş cümlem olamıyor. İkinci cümleye bakıyorum, bu ışınlar diyor. Yine bu sözcüğü, yine bir bağlayıcı ifadem. Herhangi bir ışınla anlamsal bir bağı yok şu anda. O da birinci sırada yer alamıyor. Mavi ışık diğer renklere göre çok daha fazla saçılır dediğim zaman bu cümlenin baş cümlesi gibi durmuyor. Dördüncü cümleye bakıyorum. Güneş ışınları tüm renklerin karışımından oluşur. Evet, bu ilk cümlem. 4.
Güneş ışınları tüm renklerin karışımından oluşur. Bu ışınlar, güneş ışınları, bu ışınlar. O yüzden 2 geliyor. Bu ışınlar atmosferin içinden geçerken gaz moleküllerine çarparak saçılır. Saçılmak. Mavi ışık diğer renklere göre çok daha fazla saçılır. Evet, 4, 2, 3 ve son olarak zaten 1 kaldı. Böylelikle gökyüzü mavi bir görünüm kazanır. Böylelikle ifadesi sonuç cümlesinin ifadesiydi. O yüzden sona yazdım. Sıralamamız bu şekilde. Bir de paragraf tamamlama sorularımız var bizim. Paragraf tamamlama nasıl? Bazen giriş bölümü boş bırakılıyor, gelişme ve sonuç yazılıyor. Bazen gelişme bölümü boş bırakılıyor, giriş ve sonuç yazılı. Bazen giriş ve gelişme yazılı olup sonuç boş bırakılabiliyor. Giriş cümlesi eğer bana şuradaki giriş cümlesi soruluyorsa bu cümlenin kendinden sonraki cümlelerle, yani kendinden sonra gelen cümlelerle yapıca ve anlamca uyumlu olması gerekiyor. Çünkü kendinden önce gelen bir cümle yok. Eğer bana gelişme cümleleri soruluyorsa bu cümlenin hem kendinden öncesi var, yani giriş bölümü var, hem de kendinden sonrası var, yani sonuç bölümü var. O zaman gelişme cümlesi bana soruluyorsa bu cümlenin kendinden önceki giriş cümleleriyle ve kendinden sonraki sonuç cümleleriyle yapıca ve anlamca uyumluluğu gerekiyor. Bana eğer sonuç cümlesi soruluyorsa bu cümlenin kendinden önceki cümleleri var biliyorsunuz, giriş ve gelişme kısmı. Bu kısımla yapıcı ve anlamca uyumlu olması gerekiyor. Şimdi paragrafın akışını bozan cümle demişiz. Çok fazla karşımıza çıkıyor. Paragrafın akışını hangi cümle bozar? Numaralandırılmış cümleler oluyor aynı bu şekilde paragrafta ve hangisi bozar diyor. Diyelim ki 3 bozsun paragrafın akışını, şu üçüncü cümle bozsun. Niye bozmuş olacak bir bakalım. Şimdi buradaki bütün numaralandırılmış cümleler birbiriyle dil ve anlam bakımından uyumludur. Araya bir tane farklı bir konuyu işleyen ya da aynı konunun farklı bir yönüne değinen bir cümle koyuluyor. İşte bu cümle düşüncenin akışını bozuyor. Paragrafın akışını bozan cümle bu demektir. Ya farklı bir konuyu işleyecek bu numaralandırılmış cümlelerden ya da aynı konunun farklı yönüne değinmiş olacak. Evet, paragrafı ikiye bölme sorularıyla devam ediyoruz. Bu şekilde numaralandırılmış cümleler oluyor ve bir yerden paragrafı ikiye bölmem gerekiyor. Paragrafı nereden ikiye bölmem gerekiyor derseniz yazıda, yani bu paragrafta konunun farklı bir yönüne değinildiği yerde ya da farklı bir düşünceye geçildiği yerde yeni paragrafa başlanıyor. Yani satır başı yapılıyor. Diyelim ki 2'de yeni paragrafa başlansın. Paragrafı ikiye bölersek ilk cümlemiz 2 numaralı cümle oluyor.
Paragrafta ayrı bir düşünceye geçilen cümleden itibaren paragraf ikiye bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. Paragrafın hangi soruya karşılık yazıldığını bulma diyoruz. Bizim paragraflarımız, şuradaki paragraflarımız bazen bir soruya karşılık yazılıyor. Paragrafta bu soruları bulmak için de paragrafta ne anlatılıyor? Yani konuyu iyi bilmem gerekiyor. Anahtar kelimelerime paragrafta dikkat etmem gerekiyor. Ana düşünceyi bulur gibi bulacağım bunu. Neden? Çünkü ana düşünce sorularında benim cevabım nasıl parçada anlatılanları genel olarak kapsıyorsa işte bu tarz sorularda da cevabım parçada anlatılanları kapsaması gerekiyor. Yani benim sorum parçada anlatılanların hepsini kapsaması gerekiyor. Sadece bir cümledeki cevapları soru olarak algılamayalım. Çünkü onlar sadece yardımcı düşüncenin sorularıdır. Mutlaka genel olarak kapsadığına bakacağız. Bu tarz sorularda bir de yapacağımız bir işlem var. Bulunacak olan soru, bu soru cümlesinin paragrafın giriş cümlesiyle, yani şuradaki paragrafın giriş cümlesiyle uyumlu olması gerekiyor. Neden? Çünkü bize biri bir soru sorduğu zaman ne oluyor? Biz ilk önce onun sorusuna cevap veriyoruz. Yani girişte o soruya mutlaka bir cevap aranır. Hikaye unsurlarımız var arkadaşlar bizim. Olay, kişi, yer, zaman, bu dört unsurdan oluşuyor. Dil ve anlatım da bu hikayenin nasıl yazıldığıyla ilgili zaten, üslup kısmıyla ilgili. Olayımız üzerinde söz söylenen yaşantı ya da durumlara deniyor. Kişilerimiz bu olayın oluşmasında etkili olan veya olayı yaşayan insanlara deniyor. Yer, olayın yaşandığı çevre ve mekan, zaman da zaten olayın gerçekleştiği zaman dilimi diyoruz. Dil ve anlatım ise bu hikayenin üslubunu oluşturuyor. Dili açık, akıcı, anlaşılır, deyim ve atasözleriyle zenginleşmiş bir dil olmalı diyoruz. Bizim bir örneğimiz var. Mesela bu sorularda hikaye unsuru karşımıza nasıl çıkar? Der ki aşağıdakilerden hangisinde hikaye unsurlarından biri kullanılmamış? Mesela zaman kullanılmamış olsun. Olayım belli. Mesela gurbetçilerle İstanbul'a gitmek. Böyle bir metin anlatıyorlar. Yer, köy ve İstanbul. Kişilerin Durmuş, gurbetçi kişiler ve onların hemşehrileri. Ama zaman ifadem yok. Bazen yer ifadesi olmaz, bazen zaman ifadesi olmaz, bazen ortada bir olay olmaz, bazen de kişiler olmaz. Yani hangisinin olmayacağına biz paragrafı okuyup hepsini yerine oturttuğumuzda karar vereceğiz.